Evet arkadaşlar, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bence çizgi film kıyafetlerini sıralıyoruz. Kaç tane var? Bir. Ben bunu hiç sevmem. İzlemem de. 8. Bu biraz severim, süper kahraman gibi. Ama 4. Ya bu ne, dom dom gibi. 9. Bunu asla. Ama 7. Ben bunu biraz severim. Televizyonda oynuyor işte. Oğlum bu Keloğlan mı Allah için ya? Geç. 6. Bu ne lan? Kuyumcu Ahmet gibi. Kuyumcu Ahmet abi gibi. 5. Saçsı seni. Bak işte. Yanlış sıraladık. 1. Kapat. Yapamadık zaten.